Bosch'un çok güzel yüz altmış bar basınçlı bir yıkama sistemi var. Şimdi burada parçalarını ben açtım. Sizlere de hızlıca nasıl montaj yapılacağını göstereceğim. Aparatlarımız bu şekilde geliyor. Burada bir su filtremiz var. Bunu hemen aletin ön tarafına bağlayarak şebekeyi bu şekilde makineye bağlıyoruz. Burası açma kapama düğmesi. Yine yanda hortumu geri sardığımız bir kol ve çek çeki yaptığımız böyle bir butonumuz daha var. Su tabancamızı bu hortuma takarken şu şekilde içeriye takıyorsunuz ve kilitleniyor bu bu şekilde. Şuraya bastığınızda kırmızı tuşla da geri çıkartabiliyorsunuz. Bütün aparatlar çevir tak sistemiyle çalışıyor. Bu köpük sisteminin aparatı. Bazen böyle heh, şu şekilde kilitleniyor. Bunun ucuna da köpük sistemini takıyorsunuz. Özel köpükleri var. Çok da güzel köpük sıkıyor. Bu şekilde köpük sıkıyorsunuz. Yine çevirdiniz. Köpük işiniz bittiğinde su sıkmak için de diğer bir aparatı alıyorsunuz. Şu şekilde kullanıyorsunuz. Şimdi de kullanımını göstereyim.